Kes
Keselim. Heh.
Şimdi yine ben sana geçen yıl gibi keseyim Halil.
Tamam inşallah.
Kontrol yapalım.
Oh oh oh, şöyle yavaşça.
Şöyle. Yalnız bak Halil.
Bunu oh oh dur şöyle gösterelim.
Yani heh, yani bunu şimdi test edeceğiz.
Oh maşallah maşallah maşallah. Evet.
Sen tadına bakacaksın. Bak ikinci kavunla bunlar. Ana kavunu.
He, ikinci parti gelenler yani birinci partiye topladık diyorsun yani.
Evet ikinci. Evet ikinci. Evet evet.
Bakın arkadaşlar şöyle de gösterelim arkadaşlar içindeki dolgunluğu.
Evet.
Değil mi dayı?
Evet.
Oh oh maşallah.
Şöyle aromasına.
Evet. Zaten şimdiden kokusu geldi. Maşallah maşallah maşallah.
Şimdi Halil şunu şöyle bir arkadaşım.
Şöyle gösterdik. Şöyle alayım. Arkadaşlar bakın bunu sizler için yiyoruz. Tadına bakacağız. Yok böyle bir şey yok.
<laughs> Güzel değil mi Halil?
Ha, böyle bir şey öyle böyle değil yani.
Bir de ben de yiyeyim bakalım Halil.
Sen ye abi. Böyle bir şey yok. Gerçekten çok güzel. Hem kokusu var zaten sen keser kesmez kokusu geldi. Arkadaşlar.